Malatya Valisi Ersin Yazıcı ile Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından Mustafa Kemal Atatürk Ortaokulu'nda engelli vatandaşlara yönelik devam eden Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı kursunu ziyaret etti. Ziyarette kursiyerlere kaynak kitap da hediye edildi.
Malatya Büyükşehir Belediyesi 2 yıldan bu yana engelli kamu personeli seçme sınavına hazırlık için engellilere ücretsiz kurs imkanı veriyor. Malatya Valisi Ersin Yazıcı ve Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan bu kurs merkezini ziyaret ettiler.
Kimler kazanacak sınavı? Bakayım bir ellerimi göreyim. Harika, süper. Önce kendimize güvenmemiz lazım.
Vali Yazıcı ve Başkan Gürkan, kursiyerlere sınavlara daha iyi hazırlanmaları amacıyla ücretsiz deneme sınavı ve ek kaynak kitaplarından hediye ettiler. Malatya Valisi Ersin Yazıcı, engellilere uygun, erişilebilir şehir noktasında yeni yapılacak olan tüm kamu binalarında kesinlikle bu kurala uyulacağını belirtti.
Birlikte İl Milli Eğitim Müdürlüğü, onun bünyesindeki Halk Eğitim Müdürlüğü birlikte engellilerimize çok güzel bir hizmet sunuluyor. Az önce ek kaynak kitaplarını da dağıttık. Engelli kursiyerlerimizden sınavı kazanma sözünü de aldık. Daha
Da başarılı olmaları hasebiyle de yerleştirildiğini ifade ettiler.
Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan da yaklaşık 1500 öğrencinin bu kurslara katıldığını ve 500'ünün sınavlarda başarılı olduğunu açıkladı.
Bu çok güzel bir çalışma. Bu çalışmaları yapan bütün arkadaşlarımı yürekten tebrik ediyorum. Paydaş kurum olarak Milli Eğitim Müdürlüğümüzü de ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzün şahsında tüm öğretmenlerimizi de kutluyoruz. Netice itibariyle biraz evvel arkadaşlarımızdan aldığımız bilgi çerçevesi içerisinde burada kursa katılıp, kursta başarılı olup, memur olarak atanıp şu anda bu arkadaşlarımıza hizmet eden arkadaşlarımızın olduğunu da burada görevli olduğunu ifade ettiler. Bu da hakikaten daha takdire şayan bir hadisedir. Hem buradaki insanların teşviki motivasyonu açısından, yani bak bizim gibi sırada oturan geldi burada eğitici, öğretici veyahut da burada hizmet anlamında görev aldı mantığının yerleştirilmesi anlamında da önemli bir teşvik olacaktır diye düşünüyorum. Şehrimizin engelsiz şehir olması noktasında, erişebilirliği anlamında, akıllı şehirler olması anlamında, yeşil şehirler olması anlamında, trafiğin daha sağlıklı işlemesi anlamında da şehrimizde topyekun makro anlamda bir planlama yapıyoruz. Bu planlamalarımız tabii 6 Şubat depremi olmamış olsaydı hakikaten önemli merhaleler kat etmiştik ve Türkiye'de bu konuda uzman kişilerin Malatya'yı örnek gösterdiklerinde zaman zaman televizyonlarda sizler de şahit olmuşsunuzdur. İnşallah şehrimizi yeniden yapılandırırken de bu Yapılacak binaların engellilerimizin erişilebilmesi noktası, onların işlerini ve hayatlarını kolaylaştırabilmesi noktasında ve şehrin genel silüeti anlamında kent kimliğinin korunması, kent belleğinin korunması anlamında da gerek bizler olsun, gerek Çevre Şehircilik Bakanlığımız olsun bu konuda gerekli hassasiyeti göstereceğiz.
Mustafa Kemal Atatürk Ortaokulu'nda gerçekleştirilen EKPSS kursunda konuşan aktivist yazar Ali Haydar Koyun ise Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'a engellilere yönelik çalışmaları için teşekkür etti.
Engellerle ilgili hazırlanan KPSS sınavlarıyla ilgili hazırlık kursumuza büyük destekleri olan başkanımıza teşekkür ediyorum. Başkanımızın ekibinde olan Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanımız başta olmak üzere Engelliler Koordinasyon Şube Müdürlüğümüzdeki müdürümüz ve diğer arkadaşlarımızın özverili çalışmalarıyla 2 yılda bir bu kursumuz açılıyor ve yüzlerce engel arkadaşlarımız katılıyor. Kurslar sonucunda da hocalarımızın da Milli Eğitim Müdürümüzün de büyük katkıları oluyor. Okulun tanzim edilmesi, eğitimci destekleriyle onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Verdikleri eğitim sonucunda her sınavda engel arkadaşlarımız kendi ayaklarının üzerinde durabilmeye amacıyla sınav kazanıyor ve hayata daha farklı bakıyor. Bu konu dışında başkanımızın özellikle engellerle ilgili yaptığı birçok güzel çalışmalar da var. Sadece bu kurslarla yeter kalmıyor. Hayatın her alanında yer almaları için çaba gösteriyor belediye başkanımız. Özellikle sağlık, sosyal anlamda, rehabilite edilmeleri anlamında, sportif faaliyetler anlamında, medikal malzeme yardım anlamında ve özellikle son yıllarda erişilebilirlik konusunda da başkanımızın büyük katkıları oluyor. Ben bu anlamda da büyük bir vefa örneği gösteren başkanımıza teşekkür ediyorum.
Herkes.
Harika, süper.